Güzel bir günden herkese selam arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte on beş Ağustos'ta şok marketlere gelecek olan aktüel ürünlerini tek tek inceliyoruz. Arka plandaki ses için kusura bakmayın, gerçekten çok fazla ses var. Farkındayım. Haydi o zaman ürünleri tek tek inceleyelim, bakalım neler geliyor. Evet, ilk ürünümüz Kinetix'ten spor ayakkabı. Kadınlar için otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz numara arası gelecek ve fiyatı altmış dokuz doksan. Ve yine erkekler için geliyor, yine kırk bir, kırk iki ve kırk üç numara arası gelecek. Yine fiyatı altmış dokuz doksandan satışa sunulacak. Kadın kapri takımı var yirmi dokuz doksan beş. Erkek şortlu takım var otuz dört doksan beş. Çocuk patik çorap var üçlü, toplam fiyatı altı doksan dokuz. Evet, kız çocuk elbisesi var on altı doksan beş. Kemerli kadın, kadın şort var on dokuz doksan beş. Paşabahçe Casablanca bardak var yine iki doksan dokuz tanesi. Titiz dondurma kabı var dörtlü dört doksan dokuz. Yine Everest'in yedi inçlik bir tableti geliyor. otuz iki gigabayta kadar arttırabilir. Hafızası bulunmakta ve bir gigabaytlık RAM'i var ve fiyatı üç yüz otuz dokuz T L. Everest'ten klavye mouse seti geliyor yine otuz dokuz doksan beş fiyatı. Asonic mikrofonlu U S B web kamerası geliyor seksen dokuz doksan. Yine Asonic'ten kablosuz mouse geliyor on yedi buçuk T L. iki yüz mililitrelik ekran temizleyici spreyi var dokuz doksan dokuz. Evet, ürünler bu kadardı. Yine çok kısıtlı bir ürün getiriyor şok marketleri. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Tekrardan kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere de hoşça kalın.